Onun asıl mesleği bankacılık. Hayatında haklı olmanın ona mutluluk getirmediğini fark ettiğinde bir dönüm noktasına geldiğini anladı. Bu farkındalık ve mutlu olmayı arayış kendi içsel yolculuğunun başlamasını sağladı. Kendi olmanın yollarını aradı. Kararlılığı ve gönüllülüğü sayesinde hayatının bilinç kapılarını açtı. Bilinçlilik sistemi ve Matsuma enerji yaptığı çalışmaların neredeyse tümünü oluşturuyor. Kaynakla bağlantı ve farkındalık çalışması tüm yaptığı çalışmaların dışında sadece ona ait bir çalışmaydı. Access enerjetik zayıflama, var olmanın enerjetik sentezi. Nasıl para olunur? Para problem değil, problem sizsiniz. Farkındalık seansları, içsel iyileştirme pusulası, parayı kolaylıkla yaratmak, sigarayı bırakmak, ya bedeniniz sizin için bir hediye ise, kaynakla bağlantı ve Matsuma enerji çalışmaları, eğitim workshopları, bireysel seanslar ve kurumsal seminerlerde yaptı. Hedefi kendini ve hayatını değiştirip geliştirmek isteyen herkese rehberlik yapmak, geliştirmek, yol göstermek ve gelişmek. Hayatlarındaki dramları, üzüntüleri değiştirebilme ihtimalinin varlığını onlara göstermek. Onları kendileri olabilecekleri bilinç alanına taşımak. Farkındalık uzmanı Canan Bekdik şimdi Bir Kadın Bir Hayatta.
Merhabalar, Oya Kalender Bir Kadın Bir Hayat'tan bütün Türkiye'ye sevgilerimizi gönderiyoruz. Bugün burada şu anda e, güzel böyle ciddi bir enerji patlaması var. E, Matrix'ler, aksesler, burada değişik terimleri konuşuyoruz. Ben de sizinle birlikte öğreneceğim açıkçası. Ben hep kişisel gelişme ve farkındalığa çok e, hani önem vermişimdir. N L P kitapları okumuşumdur, kişisel gelişim kitapları e, okumuşumdur. Gerçekten bir insanın kendisini eğer isterse çok farklı bir e, moda ve boyuta sokabileceğini, taşıyabileceğini her zaman içinde savunmuşumdur. E, şimdi böyle tam kafama göre harika iki tane konuğum var. Daha sonra başka konuklarımız da katılacak. Bugün lütfen bizi bırakmayın. E, hoş geldiniz Canan Bekdik ve Sibel Acır.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi e, Canan Hanımcığım, önce sizin de e, veterinize girdik. Sizler zaten birbirine çok ilintili yani konulardasınız.
Tabii. Evet.
E, Sibel Hanım da e, Reiki, e, herhalde Reiki uzmanıydınız.
Reiki ile başladı.
Reiki ile başladınız.
Evet.
Daha sonrasında sizi e, yol böyle Akses'e mi getirdi?
Evet, Canan Hanım'la tanıştım ve Akses'le buluştum.
Evet, evet. Canan Hanımcığım, bu Akses nedir? Hiç ben bilmiyorum gerçekten.
Evet. Evet.
İzleyicilerimiz de muhtemelen e, ben dedim ki bu kadar bu işin aslında içinde olmama rağmen e, neden duymadım bilemiyorum. Yani çok yeni bir şey mi Türkiye'ye gelmiş olan ya da belki benim biraz cahilliğim de olabilir tabii.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Evet, evet.
Yok, çok haklısınız. Şimdi aslında ben e, bin dokuz yüz doksan yılında Access ortaya çıkıyor. Kuruluşu bin dokuz yüz doksan. Amerika, e, Santa Barbara'da Gary Douglas tarafından ortaya kuruluyor, çıkıyor.
Hı hı, hı hı.
E, ben iki bin yılında tanıştım. Yine Türkiye'de tanıştım.
Hı hı.
E, sonra Bir sürü, bir türlü gelemediler. Ben tek başıma burada birkaç kişiyle bunu devam ettirdim. Sonra kendi kendime bunu hiç bırakmadım.
Hı hı.
Ee, daha sonra iki bin dokuz yılında bir e, şey, yani adı olan bir merkezde bunun tanıtımını yaptım.
Evet.
Ve ondan sonra Access enerjiyi takip eder zaten.
Evet.
Ee, o enerjiyi takip edip Türkiye'ye çok ciddi bir şekilde girdi.
Evet.
E, iki bin dokuzdan beri e, iki bine yakın sanırım uygulayıcımız var Türkiye'de ve e, yani ciddi de eğitmenlerimiz var.
Türkiye'de. Hı.
E, Sibel Hanım da eğitmen.
Hı hı. Hı hı.
E, evet.
Peki bu hani Amerika'dan dediğiniz gibi işte bir merkez vardı dediniz. Onlar bir türlü Türkiye'ye gelmedi dediniz. Hani şey anlamında mı?
Yani o süreçte tabii ki enerji akmayınca, tabii iki bin dokuzdan sonra tabii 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 yani üç kişi, beş kişi, on kişi derken böyle büyüdük, büyüdük.
Evet. Sonra geldiler mi? Gelip sizlere eğitimler verdiler, donattılar. Hı.
Ee, onlar da sağ olsunlar gelip bize dokundular ve de e, farkındalık ve bilinç yaratıldı bizim hayatımızda.
Hı hı. Hı.
Zaten Access'in, Access, evet, Access, Access Consciousness bilinçlilik sistemi.
Şimdi ona geleceğim. Şimdi nedir yani mesela Access nedir? Neler yapıyorsunuz? Nasıl?
Bilinçlilik sistemi.
Hı hı.
Yani bilinç de, ne demek? Bilinç e, her şeyi içeriyor, hiçbir şeyi yargılamıyor.
Hı hı.
Yargısız bir evren yaratabilmek kendi içimizde.
Hı.
Yani yargıya olan bağımlılığımızın e, bitmesi çok önemli.
Hı hı. Tabii.
Çünkü kendi içimizde de o çatışmalar var ya, bunu çok kolaylaştırıyor. Yani Access tekniği bu zorluğu gerçekten kolaya nasıl getiriyorsa, <laughs> ee, evet, hatta onun bir mantrası var. Tüm yaşam bana kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla gelir.
Evet.
Evet, mantramız bu.
Böyle söyleyince geliyor mu hocam?
<laughs> Şimdi bu mantra e, bir olumlama değil, sadece bir mantra. Çok e, realiteyi değiştiren, yani kendi içinizdeki o sınırlanmış enerjiyi tümüyle genişleten bir mantra. Siz bunu deneyin Oya Hanımcığım.
Hı hı.
Sabahları on kez ilk uyandığınız an bunu söylemeye başlayın.
Hı. Tamam, izleyicilerimize dönelim yani.
Lütfen tabii.
Evet, izleyicilerimize dönelim.
<laughs> Ve gece, evet, ve gece yattığınızda da on kez en son şey olarak bunu lütfen söyleyin.
Sizin kameranız burada. Evet. Evet.
Bir deneyin bakalım.
Ne diyelim yani?
Tüm yaşam bana kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla gelir.
Hı.
Tüm yaşam bana, hayır hayır gelir, gelir geniş zaman.
Geldi demiyor muyuz? Bir de geldi diyorlar hani olmuş gibi. Hı.
E, gelmedi şu anda yani, gelen bir şey yok diyelim.
Hı hı, hı hı. Gelir.
Değil mi?
Hı.
Böyle bir sıkışma içerisindeyiz diyelim.
Tamam.
Yani mutsuzuz ama biz gelir diyor konuşuyoruz yani.
Evet, evet. Hı hı. Tamam.
Şu.
E peki biz bunu kendimizce de mesela e, Diyelim ki o kelime kelime öyle değil ama hani tüm yaşam bana sağlıkla, huzurla, aşkla öyle desek olmuyor mu?
Şimdi Oya Hanımcığım çok güzel söylediniz.
Yani aklımıza gelen kelimeleri söyleyelim.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten ihtişam demek e, yaşamın bolluk bereket ifadesi.
Evet.
O o kadar şey kapsıyor ki içinde.
Hmm, anladım, anladım.
Çok şey barındırıyor o ihtişam.
Zaten kapsamlı.
Başarı var, her şey var onun içinde.
Evet.
Tüm yaşam bana kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla gelir. E, sizi farklı bir realitenin içine alıyor. Yani sizin alanınızı genişletiyor.
Hı hı.
Yani Access bizde sonsuz varlığımızın farkında olmamızı, bir onu sonsuz varlığımızın bilincinde olmamıza bir davetiye sunuyor. Çünkü hepimiz sonsuz bir varlığız.
Hı hı. Evet.
Ama bu realitede o kadar sıkıştık ki bu travmaların, dramaların, endişelerin, kaygıların içinde, korkuların içinde o kadar sıkıştık ki çok sınırlı bir realitede yaşamaya başladık.
Evet. Hı hı. Hı hı.
O da bizi artık farklı ne yapabilirime getiriyor.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla Access bizi çok kolaylıkla bu genişlemiş bizim sonsuz varlığımızla hemen e, açabiliyor, genişliyor.
Hı hı.
Araçları çalışıyor, çok güçlü.
Hı hı. Hı hı.
E, gerçekte olduğumuzun da ötesinde bir hayat e, yaratmaya davet ediyor.
Peki o daveti kabul ediyor mu bu hayat? <laughs> Yani gerçekten bu olumlamalar.
Siz ediyorsunuz. Yani olumlamayla çalışmıyoruz.
Hmm.
Soruyla çalışıyor Access.
Ha öyle mi? İşte bu fa- e, ay- ayrılan noktaları konuşalım.
Evet. Olumlamalar yargı içeriyor Oya Hanımcığım. Olumlama dediğimizde e, yargı içerir ve yine o bize o sınırlı alanda tutar.
Yargı mı içeriyor? Öyle mi? Oo.
Çünkü e, olumlama yaptığımızda diyelim ki ben güçlüyüm bir olumlaması yapalım.
Ha, evet.
E, kim der kendi kendine ben güçlüyüm diye? Güçsüz olan der, değil mi?
Hmm. Hmm.
Yani ben güçlüyüm, ben güçlüyüm. Hani güçlü olan bunu söylemez zaten. Gücü hisseder.
Evet.
Zaten bunu söylemeyecektir.
Hmm.
Yani ben şuyum, ben buyum ya da neyse o olumlama size e, zaten aksi olduğunun bakış açısını değiştirmeye çalışmakla ilgili.
Hı hı.
Yani bir sokma akıl var orada.
Ha evet. E, buradaki ayrım ne mesela?
Ha, anlatabiliyor muyum?
Diyelim bir kendine güç vermek istiyorsun, kendini iyi hissetmek istiyorsun veya ne bileyim.
Burada Okey. Burada zaten yargıları ve bakış açılarımızda, yani bizim bugüne kadar aldığımız, bilinçaltında kodlu olan, bize aksini yapmamızı engel olan ne varsa onu değiştirme kapasitesi var Access'in.
Hı hı.
Araçları çalışıyor. Dolayısıyla size ait olmayanlar sizden, bilinçaltından, bedeninizden, e, tüm o kısıtlamalar gittikçe siz zaten sonsuz bir varlık olarak genişlemeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Yani kendiniz oluyorsunuz neticede.
Hı hı.
Yani doğal oluyor bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani doğal oluyor.
Anladım. Anladım.
Doğallık ortaya çıkıyor. Yani kendiliğinden.
Onu detaylandırırsak daha da iyi zaten anlarız hani nasıl.
Evet evet. Yani kendimiz oluyoruz.
Hı hı.
Kendimiz olmak demek. Aa, Biliyor musunuz her sabah kalkıp da ne yapıyoruz? Hani neyi ne kadar yanlış yaptığımızı, neyi doğru yapamadığımızı bugüne kadar yargılayıp kendimizi ve hatta bu alanda daha fazla kalıp <laughs> bunu düzeltme yollarına gidip daha da yargılayarak bunu yap-, yapmıyor muyuz?
Hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Ve de bedenimize bakıp sonra aynada e, bedeni de yargılamıyor muyuz?
Evet.
<laughs> Beden de nasibini alıyor bu yargılardan.
Evet. Evet.
E, bunu yapmak bize ne yarattı, ne, ne kazandırdı?
Evet, ne kazandırıyor bize? Hı hı.
Bunun değişmesi gerektiğini düşünüyorum kendi bakış açım olarak. Bunun değişmesi gerekiyor. Yani biz e, tüm bakış açılarımızdan değişirsek, e, o bakış açılarımızı, o doğru yanlışın içinde sıkışmışlığımızdan e, kurtulursak eğer, o zaman kendimize daha fazla özen göstermiş olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunun değişmesi için kendimize özen gösteriyor olmamız, yani o noktadan, yani yaratım kaynağını yargı değil de biz olarak düşünüyor olursak, çok pardon, biz olarak yapsak, yani yaratım kaynağını yargı değil de biz bizden başlasa bu, o zaman kendimize daha fazla özen göstereceğiz ve birbirimize daha fazla özen göstereceğiz ve bir bağlantı yaratacağız.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
İşte o zaman kendi dünyamızı değiştireceğiz.
Hı hı.
Yani e, Access kısaca bu hayatımızda yolunda gitmeyen her ne varsa, bu ekonomik olabilir, sağlık olabilir, e, ilişkiler olabilir.
Evet.
Onları değiştirmek istiyorsak eğer, onun değişmesiyle ilgili.
Evet. Ona yardımcı olacak güzel ve büyük bir yöntem.
Kesinlikle çalışan araçları var, muhteşem.
Onlara da gireceğiz birazcık.
Evet.
Yani ben tabii biraz çünkü e, herkes sizin eğitiminize belki e, gelemez. Gelmek isteyenler olacaktır, gelenler vardır, geliyordur. Ama hani izleyicilerimiz bizi şimdi Türkiye'nin dört bir tarafından e, izliyorlar.
Tabii. <clears throat>
Ve o noktada da gerçekten ben de burada güzel ve faydalı şeyler verebilmek istiyorum. E, istiyorum ki hani böyle e, konuştuğumuz her şey birilerinin hayatına bir faydası olsun, bir dokunsun.
Evet, katkı olalım herkese.
Katkı olsun, katkı olalım.
Evet, amin.
Boş boş e, hani olmasın istiyorum.
Kesinlikle, kesinlikle harikasınız.
Tabii ki e, gülüp eğlendiğimiz noktalar da olacak ama.
Teşekkür ederiz. Tabii ki, tabii ki.
E, peki Sibel Acır bu konularda bize neler söyler? Bir de biraz önce bana bir şey yaptın.
Hı hı.
Evet.
<laughs> Onu da açalım mı? O da çok enteresan geldi ama e, sırasını e, sana bırakıyorum Sibel'cim. Yani o Matrix dediği şey nedir? Ona da gireriz ne zaman istersen.
<laughs> Tamam. Tamam.
Evet.
Ee, ben yargıyla ilgili e, bir iki bir şey daha eklemek istiyorum.
Hı hı.
Gerçi Canan Hanımcığım çok güzel izah etti, anlattı.
Ne demek?
Mutlaka.
Ee, şimdi şöyle, geçmişten ta beş bin on bin yıl öncesinden bu yana aldığımız bir takım yargılar, kısıtlamalar. Her şeyi e, varsa çözebiliyoruz tabii ki ama e, bunları nereden ve nasıl aldık? Şimdiki yaşamdan aldıysak anne babalarımızdan aldık, öğretmenlerimizden aldık, arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan, e, tüm tanıdıklarımızdan aldık, iş arkadaşlarımızdan aldık.
Evet. Evet. Hı hı.
Biz şu anda savunduğumuz herhangi bir konuyu, iyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı vesaire, eğer satın almamış olsaydık biz kim olurduk?
Hı.
O konuyla ilgili ne yapardık, ne düşünürdük?
Hmm.
İşte Bars bize bu şekilde önümüzü açıyor bu yargıları.
Hmm. O çok da şey bir şey yalnız, hani yalın olabilmek, yalın.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
İşte o zaman kendimiz
Kendimiz olmak.
Ay çok zor.
oluyoruz.
Çok kolay.
Kolay. Hayır, şimdiden sonra belki yöntemini öğrenince şey, e, kolay olabilir.
Akses de çok kolay. Evet, evet, evet,
Ama şu anlamda çok zor dedim ben aslında.
evet.
Hani işte biz komplike varlıklarız ya böyle.
Çünkü zihni zihin, zihin giriyor devreye o zaman.
Evet.
Bunu nasıl yapacağını bilmediği için.
Evet.
Evet, evet ve hayatımızın her safhasında e, gerçekten öğrenilmişlikler var yani. Ama oradan ama buradan ama nesillerden bir şekilde genlerden taşınmış ama öğretiden ama gelenekten ama mahalle baskısı ama ama.
Evet. Evet, aynen.
Ama işte biz buyuz yani,
Evet.
Bir ezber
böyle çıkıyoruz.
Evet.
bozacağız. Bayağı bir ezber bozuyoruz.
Ezber bozar mıyız dersiniz? İyi, bozabilirsek süper olur.
Kesinlikle yıkıyoruz. <laughs>
Evet.
Evet ve kendimiz oluyoruz. Kendimiz olunca da bütün dünyayı değiştirme kapasitemiz oluyor.
Evet.
Wow.
Kendimiz olarak bütün dünyayı değiştirebiliyoruz.
Dünyamızı yani.
Evet. Bütün evreni.
Önce kendi dünyamızı, ondan
İşte kendi dünyamızı önce,
Evreni.
sonra
Evet.
sonra sizden etkilenen zaten bir şey var.
Zaten biz değişince dolayısıyla herkes her şey
Dalga.
evet.
değişiyor.
Evet.
Evet.
Çok doğru. Bu, bu konular çok şey aslında.
Kesinlikle.
Ee, hem kolay hem zor.
Evet, çok kolay aslında.
Değil mi? Çok mu kolay?
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir bakış açını değiştirdiğimizde bir bakış açısını üç yüz elli bin kişinin bakış açısı değişiyor.
Evet.
Ciddi mi
Evet.
Evet.
söylüyorsunuz?
Bu kadar da kolay. Ne kadar gönüllüyüz bunu yapmaya. E, işin esası o.
Ne kadar istiyoruz?
Evet. Ne kadar gönüllüyüz.
Oraya bakmak lazım.
Evet.
Peki Bars ne? Bars'a bu noktada girelim mi yoksa Access'le ilgili?
Girelim. Şu anda çok güzel bir noktadayız
Tamam. Bars nedir?
Evet.
Barzı.
Mesela Access'i öğrenmiş olduk.
Akses evet genel olarak içeriğinde çok şey kapsıyor. Yani Bars da Akses'in içinde bir e, başlangıç çalışması.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Bilinçaltı temizliği var.
Hı hı.
Bars bir muhteşem bir bilinçaltı temizliği.
Bars'ı ama biz, birisinin bize mi uygulaması lazım?
Evet, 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 evet,
Mesela bir uzmana size diyelim geldim. Benim bilinçaltımdaki fuzuli şeyleri ayıklama mı diyelim?
evet. <laughs> Bir bar seansında beş ila on bin yıllık hayatın etkisini atıyoruz.
Ama peki bir şey söyleyeceğim. Yani iyi etkiler de vardır. Bunları nasıl ayıklıyor bu zihin, bilinçaltı?
Evet, evet ayıklamıyor, hepsini atıyor çöpe.
Hepsini atınca bomboş bir beyinle kalmayalım sonra.
<laughs>
Ne güzel.
Berrak zihin,
<laughs> Güzel mi?
<laughs> Evet.
berrak. Çünkü Oya Hanımcığım iyi dediğinizde kötü de onunla beraber. Yani madalya, yani paranın iki yüzü gibi, tura ve
Doğru, bir şeye iyi diyorsan demek ki kötü tarafı da var anlamında
Evet.
aynı enerji, hiç fark etmiyor.
diyorsunuz. Hmm.
İkisi de yargı.
Hmm, ikisi de yargı.
Kutupluluk yaratıyor çünkü.
Doğru.
Yani siz birine iyi dediğinizde o zaman kötüyü reddediyoruz. Yani iyi olmak istediğimizde kötüyü reddediyoruz.
Evet.
O, alıp kabul edemiyoruz kötüyü.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Yani illa bir şeyi reddediyoruz.
Hmm, evet.
Bize çünkü bu realitede reddediş öğretiliyor. Yani red yaptığımız için e, o yüzden de yargıda kalıyoruz.
Evet. Doğru.
Hep iyi olamıyor değil mi? Kötü de oluyor hayatımız.
Evet.
Bir travma giriyor, acı giriyor. Neden?
Evet.
Çünkü izin vermiyoruz. Alıp kabul etmeyi bilmiyoruz.
Hı hı.
Bunu kolaylaştıran bir yöntem.
Evet.
Yani çünkü bunu zihinsel yapamayız.
E, bu farklı bir şey.
Evet.
Alıp kabul etmek çok farklı. Zihnin anlamıyor, zihin bilmiyor bunu. Zihin kabullenmeyi bilir ya da reddetmeyi bilir.
Hı hı. Hmm.
Kutuplulukta bu var. Ama e, alıp kabul etme kendiliğinden olan bir şey. Bu prosesleri var, Access'in. Şimdi Sibel'cim de anlatır. Ben biraz susayım, Sibel anlatsın.
Olur, estağfurullah. Onu Sibel Acır'dan alalım o zaman.
<laughs> Evet.
Bu prosesler neler?
Bars'ın haricindeki beden proseslerimizden.
Yok, şimdi Bars'ı anlatalım istersen, sonra da bedene geç.
Bars'la ilgili. E, Bars geçmişimizden bu yana gelen, Canan Hanım da dediği gibi beş bin on bin yıl öncesine dayanan, bizi kısıtlayan, sınırlayan, kilitleyen, tüm e, bize uygun olmayan her şeyi açan bir sistem. E, bunu yapmak için e, çok basit, uygulayıcı, e, herhangi bir uygulayıcı e, bunu yaptıracak olan kişiye hafif dokunuşlarla, başında otuz iki noktaya dokunarak, çok hafif yumuşacık dokunuşlarla e, dokunduğu her noktada o noktayla ilgili bir takım kısıtlamaları açıyor ve e, özgürleşiyoruz.
Hmm. Hı hı.
O noktalarla ilgili özgürleşiyoruz.
Peki o noktaları bir gösterme imkanı olur mu burada? Bana gösterebilirsiniz.
Keşke bize şey getirseydim.
Ya da yani
Ha, tabii tabii. Mesela, e, mesela şurada hemen en kolayı, e,
şöyle dönelim. Siz sağınıza dönerseniz kamera görsün.
şöyle kulağımızın arkasından şöyle parmak uçlarımızı buraya koyduğumuzda e, biraz böyle geriye doğru bu e, sanki bowling topu gibi bir yükseklik vardır, bir çıkıntı.
Hı hı. Hmm. Hmm. Evet.
Ondan sonraki ilk girintiye parmak uçlarımızı yumuşakça koyuyoruz.
Hmm, şurada bir girinti var.
Heh, işte oraya koyuyoruz.
Evet.
Burası mesela implant band dediğimiz, bize bu realitede kutupluluğu nerede yarattıysak, yargıları, o bakış açılarının olduğu bir alan orası.
Allah Allah.
Evet, orada e, bayağı bir çok önemli bir yer orası mesela. Hepsi önemli de burada daha fazla sanki enerji yoğunluğu oluyor.
Hı hı. Hı.
Bars çünkü elektrik yükünü atıyor, vibra-, elektrik vibrasyonunu atıyor. Çünkü sonsuz.
Ay ne güzel. Ben size yarın geleyim, öbür gün ya da hemen geleyim.
Hemen gelin. Evet.
Beni böyle bir <laughs> elektriklerden bir arındıralım.
<laughs> Evet, pamuk, pamuk gibi yaparız. Zaten öyle çok tatlı enerjiniz.
Pamuk gibi. Sonra yalnız burada pazartesi günü gevşemiş bir vaziyette yayına devam edemezmişim.
<laughs> Zaten enerjiniz çok güzel.
Ya teşekkürler.
Gerçekten harikasınız.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ee, sizin de güzelliğiniz bize yansıyor. Çok teşekkür ederim. Gerçekten benim de konuklarım her biri birbirinden tatlı, keyifli, e, kaliteli, güzel insanlar.
Ne güzel.
E, bilmiyorum, izleyicilerimiz de inşallah beğeniyorlardır. İnşallah e, onları dinlemekten de zevk alıyorlardır. Ben çünkü ağırlamaktan çok zevk alıyorum her bir konuğumu.
Sağ olun.
Sizler de öylesiniz, pırıl pırıl, çok güzel.
Teşekkürler.
Bir de güzel şeyler konuşunca insanın ruhu da iyi hissediyor.
Sağ olun. Evet.
Ruhu da güzel oluyor.
Evet. Evet.
Ee, peki devam edelim. Böldüm sizi.
Evet.
Yani bu noktalardan birisi o dediniz.
Mesela bir tanesi otuz iki nokta var.
Hı.
Onlara dokununca oradaki düşünce, duygu, hislerin elektriksel yükünü boşaltmış oluyoruz.
Hı hı. Hmm.
Çünkü onların hiçbiri bize ait değil.
Bir şey mi yapıyorsunuz siz o anda? Bir şey söylüyorsunuz bize.
Hayır, hayır, bir şey söylemiyorum. Dokunuyoruz.
Tutmakla oluyor mu?
Yani ben orada, biz orada enerji vermiyoruz tabii. Ben, biz, bizler hiçbirimiz enerji vermiyoruz.
Hı.
Enerji de almıyoruz.
Hı.
Sadece dokunuyoruz. Bu şey gibi bilgisayarımıza dosyaları veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz.
Hı hı.
Ne oluyor? Ağırlaşıyor, hantallaşıyor.
Evet. Evet.
Ara sıra böyle bir temizleme,
Temizleme programları falan vardır.
Resetlemek gerekiyor.
evet, bir yeniden yapılandırıyoruz değil mi?
Hı. Hı hı. Hı hı.
Aynen bir format atıyoruz kendimize. Yeniden yapılandırıyoruz.
Anladım.
Resetliyoruz. Yani berrak bir zihin ortaya çıkıyor, huzur.
Bu Access'le Bars, Bars'ın e, sizler tarafından, uzmanlar tarafından alınan yönteminde yani e, dokunmak var diyorsunuz.
Evet, sadece dokun.
Sizlerin peki telkinleri vesaire yok mu?
Hayır. Hayır.
Hani enerji vermiyorsunuz ama hiç konuşmuyor musunuz karşıdakiyle?
Şu, tabii ki e, sözel prosesler yapıyoruz. O kişinin nerede sıkışıklık yaşıyorsa, hangi alanda ya da değiştirmek istediği bir, yani anlatabiliyor ya da anlatmasa da öyle bir sorular soruyoruz ki ortaya çıkıveriyor enerji hemen.
Hı hı. Size anlatıyor çünkü değil mi şu sıkıntılarım var diye. Hı. Hı.
Onu temizleme yöntemi var Access'in. İstersen Sibel'cim onu da sen söyle.
Olur.
Hı hı. Çok sihirli çünkü.
Evet.
Merak ettim vallahi.
Karşımızdaki insandan bir şekilde algıladığımız o sıkışmış enerjiyi e, temizlemek için e, ilk önce onunla ilgili bir proses yapıyoruz.
Hı hı.
E, sorulu bir proses. Arkasından da bir temizleme cümlemiz var.
Hı hı.
E, right, wrong, good, bad, P O C, P O D, online, shorts, boys and beyonds diye bir,
İngilizce.
Aa, İngilizce ama bu
evet, İngilizce fakat anlamı olmayan, anlamsız, e, yani çok da anlam aramayacağımız,
böyle sihirli bir şey ama.
Evet.
Evet.
arama, anlam aramamamız gereken bir cümle.
Hı.
E, ortaya çıkmış olan enerjiyi, o soruyla ortaya çıkardığımız enerjiyi daha sonra bu temizleme cümlesiyle e, temizliyoruz, uğurluyoruz.
Uğurluyorsunuz enerjiyi. Çıktı
Evet, evet, enerji,
Evet.
ortaya git diyorsunuz.
evet.
Evet, o enerji her ne zaman ve nerede yaratıldıysa yaratım noktasına gidiyor ve orada kökünden temizliyor.
Allah
Evet.
Evet, yaratıldığı noktada yıkıp yaratımını iptal ediyor.
Allah. Enteresan.
Öyle sihirli bir şey o. Yani çok mantıksız ama işe yarıyor.
Gibi böyle görünüyor. Bir değişik görünüyor yani.
Evet.
Çünkü mantık, çünkü mantık işe yarasaydı Oya Hanımcığım, dünya böyle olmayacaktı.
<laughs> Bana böyle uzaktan bir değişik geldi. Efendim?
Mantık işe yarasaydı dünya böyle olmazdı. Yani o yüzden mantığın ötesinde olduğu için Access sistemi.
Hmm. Ya evet zaten her şey çok mu mantıklı yani hayatımızda ya da ne bileyim ben her şeyde bir e, şey bulamıyoruz ki zaten yani.
Evet. E, evet.
Hayattaki gerçeklere, yaşanmışlıklara, ne bileyim bir sürü şey var tabii bunları sorgulayacağımız sonuçta mantığımızın almadığı.
Evet. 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 Evet.
Demek ki burada da evet yani mantığın almadığı, evet zihin sınırına girmeyen, anlaşılamayan bir şeyler var.
Sınırlı çünkü. Zihin sınırlı. Hı hı. Evet. Evet.
Ve o da, o da dediğiniz gibi işte o enerji olayı işin içinde olduğu için e, zaten hepimiz bir enerjiyiz aslında.
Evet. Evet.
Her şey enerji boyutunda zaten ki.
Evet. Evet. Evet.
Tabii, tabii.
Her şey öyle. İşte o enerji, o, o, o enerji alan bilinç olabildiğimiz nokta, o sonsuz varlığımızın alanı o.
Hı hı. Hı hı.
Orası akustik titreşiyor.
Yani elektriksel yükü yok onun. Biz onu o kadar çok bozuyoruz ki burada düşünce, his ve duyguyu yaratarak böyle akustiği bozuyoruz, eğip büküyoruz ve elektrik vibrasyonuna çeviriyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Çok zor bir şey yapıyoruz biz burada.
Evet.
Acıyı, travmayı yaratmak gerçekten e, müthiş şeyler yapıyoruz.
Yani biz aslında evet insanoğlu olarak değil mi?
<laughs>
E, durup dururken başımıza işler açıyoruz yani. Acıyı, travmayı kendimiz yaratıyoruz.
Kesinlikle.
Ortalığı birbirine karıştırıyoruz.
Evet.
Ondan sonra çözülmeye çalışıyoruz bir şekilde yöntemler arayarak.
Evet. Evet. Evet.
E, peki biz de burada biraz karıştık yani. <laughs> Müzik dinleyelim de ikinci bölümde biraz daha böyle peki o zaman çözüme yönelik ne yapıyoruzu soracağım.
Evet.
Bir de şu Matrix'e takıldım ben.
Okey, tamam.
<laughs> Matrix'e soracağım.
Tamam. <laughs>